Bir zamanlar Amerika ve Avrupa'daki insan hayvanat bahçeleri. Bu resim bin dokuz yüz beş yılında Belçika'nın Lige şehrinde bir insan hayvanat bahçesinin de çekilmiş. bin dokuz yüz dörtte Missouri'deki bir insan hayvanat bahçesinde gösteri sırasında birkaç Amerikan yerli halkı, Kızılderililerin resmi. Bu resim ise bin dokuz yüz dört yılında Louisiana'daki bir insanat bahçesi içinde çeşitli danslarla halkı eğlendirmeye zorlanan Filipin kabilesinden bir aile. bin dokuz yüz altıda New York'ta bir insan hayvanat bahçesinde bir gösteri sırasında Filipinli küçük bir kızın resmi. bin sekiz yüz doksan üç yılında Chicago'daki Kolombiya Uluslararası Fuarı'nda gösteri sırasında Mısırlı bir kızın resmi. bin dokuz yüz dokuzda Alman İmparatoru ikinci. Wilhelm'in, Almanya'nın Hamburg şehrinde bir insan hayvanat bahçesine yaptığı ziyarete dair bir kare.